I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Ama çok zor duruyor karşıya bak.
Ne?
Karşı taraf çok sıkıntı.
En azından AP'leri yok. Invade istiyorlar, hadi. Go.
Kaderin zaten yazıldıysa
Aga anasının dini kaybettik Yunus burayı.
Şeytanı
Yunus.
Heh.
Oyun başladı. Bak Trundle şeyde gördüysen.
Nerede?
Bizim Red'deydi adamın orada. Çaldı Red'i hatta. Anasını satayım, hepsini kaçırdık ya.
Şu şekil tam 33 tane. Şu şekil 33 kere şey var.
Tanıdığın şeytana çarp.
Yarım saat iki kere
Fenasın. Yunus.
Eyvallah canım.
Neyi anlamıyorum? Buraya
Kanka ilk item ne alacaksın Yunus?
Mahvolmuş.
Kanka yapma.
Ne?
Tutsa o tutsa fena vurduk ama. Kanka aldık gibi ya.
Oy oy.
Ucu ucuna ama. Yani.
Değil kanka, değil değil. Ya yemin ederim benim bir tane takımıma bir tane jungle, güzel bir tane jungle gelmedi ya. Yok yok. Vallahi yok ya. Adam 4 level ya. Bak hangisine iyi dediysek.
Kanka vur. Kanka vur. Salma. Salma kanka. Oy oy oy. Renekton araya alma challenge. Ultisi yok. Eleman gelecek de nasıl bir şey yapacak?
Birisine bak.
Oy.
<laughs>
Ama elimden gelen
Kanka ölme sen de. Durum var.
Alın oğlum. İnşallah kaybedersin lan Lee Sin. Vallahi.
Alameti.
Eski batının iblisi. Kulağa hoş geliyor.
Bana bir daha yazanın
Abi.
Ya girin gidin.
Lagına sıçayım ya.
Aga biz bu oyunu kaybedeceğiz oğlum bak. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu oyunu öyle bir kaybedeceğiz ki şaşıracağım birader.
Lagına sıçayım ya.
Bak görürsün. Ben sana söylüyorum.
İblis kanı sonunda bir işe yaradı.
Ulan laktan gittik yanlışlıkla kule menziline girdik ya.
Ya boku yediniz, ben size söyleyeyim. Ben çok acayip sinir oldum şu an var ya. İnşallah kaybederiz birader.
Ne oldu? Ne oldu?
Yok kazanmasın bu gerizekalı.
Niye öyle diyorsun baba? Kim?
<clears throat> Kill için geliyor bak, kill alıyor. Kill varsa bedava gelir.
Onu kesemez ama.
Öbür türlü yok.
Buralarda yalnızca attığını vurmak.
Öbür türlü hayatta gelmez. Yavşak. Tam bir W atacağım. Öldük ya.
Alırdı da kanka oyunu.
Yeni bir kavga.
Sen dikkat et ama. Aatrox koyar.
Ya İlyas biz de biliyoruz birader koyacağını, adam bir item bile çek kesiyor ya.
<laughs>
Benim derdim çok başka oğlum ya. Şu adam bir kere geldi var ya için.
Onları ufalamaktan çekin.
Ya hevesini alıyorlar artık.
Kanka öyle oyuncular var işte biliyoruz. Örneği al sana da geldi şimdi.
Belki
Ejder var Lee Sin. Anasının dini. Ah Q'yu atsam ölmüştü be.
İnşallah kaybederiz de öyle ağzı açık kalsın. Vay amına koyayım, biz bu oyunu nasıl kaybettik?
Ya böyle giderse kaybederiz kanka normal.
Baksana abi ya adam nereye dibime gelmiş, gel işte geri zekalı. Ananı sikeyim senin ananı. Ya kardeşim gel bak, vallahi girip öleceğim ya. Vallahi bak çıldıracağım ya. Şuraya gelin artık ya.
Denesin değil kanka. Canı %20'den az denemeye kalkıyor. Da farm yapamadık.
Aga Yasuo nerede oynuyor?
Ne?
Yasuo nerede oynuyor karşısı? Al aga.
Kanka o geziyor.
Al kardeşim al. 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 Yasuo kill verdi. SS atma. Tamam mı? Al oynayın amına.
Kanka doğru bir şey mi bu ya?
Ay TR server ay ay. Kodumun çocukları. Yasuo midden dümdüz bana gelmiş. Adam SS atmıyor ya. En iyi Yasuo ananı siksin. Tamam mı? SS atma. Kill verince laf yap. Pezevenk. Lee kanka saldır. Adam gelmedi ki bir kere daha ya. Bir kere gelmedi. Neyini salacak? Mal mısınız oğlum siz ya? Özürlü.
<laughs>
Ah beni bir daha kessen alan Aatrox. Gel bir daha kes amına koyayım ya.
Yani baba. Ulti ulti flash.
Oo, çok güzel. Çok güzel be. Oyun dediğim böyle olacak oğlum. Oyun kazanmayın. Ben yapacağım abi. Herkes böyle şey yaparsa oyun kazanmıyor.
Yunus intliyorsun kanka ama bilerek sen ya şu an.
İçinde değilsiniz. Çok ciddiyim. Neden biliyor musun birader? Bak bak.
Kanka nedeni yok.
Bak motor oldu burası.
Önceki el bizde de öyle oldu.
Bak bak.
Bak ben direkt FF verdim kanka.
Bak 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 bak.
Ama oyunu kötü etmedim.
Ben de FF vereceğim işte. O yüzden FF vereceğim.
Sen bilerek ölüyorsun şu an.
Ölürüm tabi oğlum, sinirlendim ki. Şu adam benden kill aldı.
Aga tamam kanka bir şey demiyorum.
Kill kill.
Yani bu ilk oyunumuz böyle. Her oyun böyle adam geliyor ki bize. Neyse kanka takıl kafana göre o zaman. Lak'tan hareket edemiyorum. İnşallah yayın gitmez. Ben alacağım baba. Hayırdır anasını satayım. En iyi yapma en iyi. Midi açıyorum alameti. Şuna vur. Almasın kuleye.
Ben malım amına koyayım. Ben var ya geri zekalıyım. Ben niye güveniyorum ki?
13'ü bitirmem lazımdı ya.
Yollarda kanun olmaz.
Ediyorum. Sakin ol.
Eleman mı o?
Of.
Kanka çık çık çık.
Aman. Ne boktan oynuyorum amına.
Baba yapılmaz gibi ya.
Dans ediyor.
Bak bak. <laughs> Ay. Ne güldüm be. Ananın ama. Ah. Bunlar nereden çıktı ya?
Oyna. Ananı avradını.
İlyas beyne beyne.
Takıldı çar orada ya. Kanka biz burayı oynayabilir miyiz? Şunu şunu şunu.
Oynarsın inşallah.
Şunu.
Nautilus oğlum, Leona'yı değil, Nautilus, Nautilus. Şey, Trundle.
Kanka Nautilus yok ki karşıda.
Trundle işte be, ismini unuttum ya. Onu da kesin.
Eleman. Lee Sin'in anlık hasarı iyidir ya. Anasını satayım. İki tane al. Ah, iki tane yük kaldı. Ananı tutuştur falan yok. Baba dikkat et, her an tek atmasın sana be. Yedik.
Bana değil.
Sana bir diyecek galiba.
Oh! Çok güzel tek atıyor ya. Hakikaten güzel atıyormuş tek ya. Allah, bunu kim kastırdı ya birader? Neden oldu acaba? Dur bakayım. Aa, bendenmiş lan.
Boynum tut.
Yok yok, alamazsın alamazsın.
Teleport attı eleman.
Aa, kimse bana güvenmez. Ben söylüyorum. Öyle. Ya öyle güvence olmaz işte yani, güvenmiyor güvenmiyor falan, o bir kere olur. Almayın abi, almayın. Bugün kendi emeklerimle alınca görürsünüz siz.
Trundle falan olmuş be ya.
Şu an
Bu çocukları totem mi var burada ya?
Al işte. Alın oyunu böyle, tamam mı? Ananızın sokun. Ne kadar siktiri boktan. Adam 4-5 gidiyor, 4-5. Bak 7 tane kili var jungle'ın. Ne bok yiyor? Ne yapıyor şimdi? Oyunu taşıyor mu biz hani? Bak. ADC zor kesiyor. Bak bak bak. ADC ölecek bak. Bak. Bak öldü, gördün mü? 7 kili var değil mi? 7 kili. Bak o da bu çocuk.
İlyas gel. Gel İlyas.
Şeytanın hakkı şeytana.
O da yavaşla. Hadi Nautilus at şu Q'nu ya.
Çölün şarkısı hala kulağımda.
Canım yok benim.
Devam et devam et. Base atma.
Yapma yapma, daha değil. Daha değil. Anasını bacısını daha değil. Geri zekalılar.
Yerini sat. Bak sattı işte geri zekalı.
Çık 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 çık.
İlyas kaç. Kaç kaç.
Kaçamam ki kanka.
Eni. Annene öyle Q at. Tamam mı? Kule altı. Kule altı. Trundle'a skill. Ya oğlum vallahi beyin yok ya. Bak Kur'an çarpsın kimse de beyin yok ya. Ya ne kadar mal ya.
Enni orada beklesen kanka, adam içimize girip R atsan keseceğiz.
Bizim insanımız ne kadar geri zekalı ya.
Gittin kaçırdın adamı.
Ha?
Ama kule alacağız ya.
Ya kuleye alsak çıkacağız zaten, gideceğiz.
Bu dakikadan sonra sorry'lik bir şey olmaz. Hataya yer yok kanka. Herkesin vakti boşa gidiyor. Düzgün oynayalım. Yeneriz bu malları. Yenemeyeceksek siktir olup bir daha oynamayalım bu oyunu ama. Harbi bir şeyleri yok ya. Lan o Trundle şu an bizde olsa dakika 15 oyun bitmişti. Abim buraya bir gelmeniz lazım, açıyorlar. Elemanların hepsi burada, hepsi burada. Aga direkt yatırmamız lazım, geliyorlar. Kanka Aatrox'a falan dikkat, stun at o çocuğa. Kaç. Ananı bacını kaç.
Al al.
Senin s**tine kurban Yunus. Kurban. Nasıl çaldım killerini Yunus?
Baron alalım.
Nasıl çaldım killerini ama?
Çalmadın oğlum.
3 tane killini aldım orada düz. Direkt. Şunu alayım, şunu zorlama. Yürü ya. Lee'sine bak, Lee'sine bak. Kankam ne yapıyorsun sen şurada?
Jungle değil mi abi de?
Report diyeceğim. Yani şeyi yok bunun. Hiçbir şey yazmayacağım. Reportlayacağım bu çocuğu. Yunus. Şeyi ne zaman alıyorsun?
Ha.
İhtişamlı item.
Şu an alıyorum.
Ne alıyorsun?
Kararımı alacağım. Karşıda tank Leona var. Başka kim var?
Kanka Yunus. Beni korursanız
Gel.
döner gibi ya. Tam baitle lan onu.
Gel gel.
Aga 16 hiç karışmayalım. Kimse gözükmüyor.
Al.
Kimse gözükmüyor. Çok girmeyelim içeri.
Gün yeni bir kavga.
Bakıyorum ben, bakıyorum. Ha burada. Gelmen lazım.
Kaçabiliyorsan sen kaç. Nautilus geldi. Lan ucu ucuna lan.
Tamam öldü o salak geri zekalı. Mal lan.
Ananı s**eyim, niye kesemiyorum ben?
İlyas bir daha vuracaksın İlyas. Aga kaçmayacaksın. Lucian'la kaçma.
Skillim hiçbir şeyim yok.
Kaçamazsın çünkü ondan.
Skillim hiçbir şeyim yok. Ağır sattım.
Düz atak at boş.
Kanka bu
Vayne'den kaçamazsın yani kolay kolay. Bak bu salak önceden gelse alacaktık orayı.
Eni de vuramıyor ki, ağır sattık.
Alacaktık ya bak şimdi Annie, Lee Sin bu iki tane geri zekalı yüzünden biz oyun kaybetmek zorunda mıyız? Değiliz. Annie ve Lee Sin. Annie ve Lee Sin.
Sen tutabilir misin? 5 saniye var.
Aptal. Siz aptal.
Kanka geliyorlar.
Aptal orospu çocuğusunuz. Ne?
Yunus. Geldiler baba, hızlı saldırıyorlar midden.
Ha?
Arkandayım.
Biliyorum aga geldim ben.
Ölümüne girme ama. Ölümüne girme.
Gireceğim gireceğim gel.
Skill'lerim yok.
Dominik almışsın oğlum adamların amına koyarsın sen.
Kötülüğün gölgesi uzun olur.
Yürü, yürü. Aç şunu, şunu aç. Oradan ejdere, ejdere, ejder. Kanka ne yapalım? Saldırıyor eleman.
Go go.
Oha.
Bu sala kule altı keselim ya dur.
Kanka tutuştur attım.
İlyas.
Aga giremiyoruz ki stun'dan. Lee Sin orada.
Sen Vayne'e odaklan ya da kaç. Ya Vayne'e odaklanacaksın ya kaçacaksın. Kaçamazsın öldürmen lazım. Süper kaç şimdi kaç. Ben orada Trundle'a stun attım. Orada olsaydın sen stun yedin artık.
Kanka bir yavaşlattılar, hareket edemedik ya. Vallahi billahi.
Tamam.
Aatrox falan orada.
Kaç gold'un var?
1.5.
Ayakkabıyı satacaksın sen mecbur.
Öyle yapacağım. Bu arada bak full can çalmaya falan gidiyorum. At şunu stun.
Aatrox'u aldık ya. İlyas o yüzden.
Kanka sen botu pushlasana.
İlyas ebedi kritik vuruş ihtimali kaç lan senin?
100.
%100. Ebedi al ebedi.
Ebedi alamıyorum kanka. Bu var ya.
Niye? Ha.
Satacağım kanka şeyi. Mahvolmuş alacağım bir de.
Neyi?
Çizmeyi satıp. Aga full can çalmaya gideceğim direkt. Yani
Seni bekliyorum çabuk gel.
niye beni bekliyorsun? Mahvolmuş 3300 istiyor.
Kaç gold'un var?
2000.
Aatrox'ları yok değil kanka. 2 saniyesi var. Map'ten map'e dolaşmak bir dakika sürüyor zaten. Bunları alayım. Alayım şunu baba. Savaş zorlayacak gibi ya.
Bota gel. İlyas bota gel.
Aga midde yine bunlar girdi.
Neye girdi? Ya bir kişi gitsin, bir kişi.
Kanka bitiyor oyun, bitiyor oyun, bitiyor oyun, bitiyor. Oyun bitiyor.
Aga bir kişi gitsin.
Gidiyorum ben.
O bitiremez ki oğlum oradan ya. İnhibitörleri açıyor.
Ölümün bile eski tadı.
Biz şu an önde olmamız lazım. Ama onların yaptıkları mallık.
Zaten. Ben bunun üstüne gideceğim. Kanka neredesin? Üstüne gidiyorum çocuğun. Base atmasın diye attırmayacağım ona base.
İlyas ben burada adam kesiyorum. Bakın abi.
Şeytan azapta gerek.
Bir saniye lan. Aga bitirin. Base'liyor, base'liyor, base'liyor. Base'liyor.
Gelsin ama.
Yarı canlı, full canlı. Bak eni, kafanı sıçayım eni. Vur, vur.
Easy yazmış. Bir tane vuracağım orada suratına karşısına.
Kafayı yemelik oyun ya. Vallahi kafayı yemelik oyun.